Yeğeni Ömer Hocalan gitti, ee, kendisi bahçenin ilk çıkışının ardından gitti ve tesadüf bu aynı gün, TUSAŞ saldırısının olduğu gün oradaymış. Yeğeni olmasının ötesinde sizin partinizin de milletvekili. Tabii ayrı bir de şeyden, kotadan gitti ama sonuç olarak da aslında DEM Partili milletvekili. Böyle bir sanki geçiş için çok ideal bir isim olmuş yani hem DEM Partili hem yeğen. Haklı. Okay. Ee, o tabii çok kısa bir şey aktardı e, şey kamuoyuna. Çok e, detay vermedi ama bayağı uzun konuştu. Sizler herhalde bunu şey olarak biliyorsunuzdur. E, şunu merak ediyorum. Detaylara detayları açıklamak isteseydiniz zaten açıklardınız. Ama havayı merak ediyorum. Ömer Hocaman sizde amcasıyla ilgili şimdi o kısa açıklamada diyor ki ben bu konuda teorik ve pratik yeterliğe sahip için. Tam cümle böyle olmayacaktır evet, ama böyle bir şey Onu biliyoruz. Hazırım diyor yani onu biliyoruz. Ama onun dışında e, Ömer Hocam size nasıl bir hava aksettirdi? Yani böyle bir heyecanlı bir şeylerin değişebileceğine yönelik bir beklentisi olan bir öcalan mı yoksa? Hadi bakalım e, yine de hani ne diyeyim e, mecburen bir şeylere talip olan bir öcalan mı? Ya şöyle aslında bence önemli bir soruydu. Ee, bir, yani dinamik, morali yerinde. Umudunu hiç yitirmemiş, umutlu. Yani bizim bildiğimiz bu kadar tecritten sonra. Sizden daha umutlu yani. E, evet zaten sorun da orada. Ben, e, biz defalarca Ömer e, vekilimize sorduk. Umutlu, gayet çalışan, hazırlıklı, yoğunlaşan, yoğunlaşmasından hiçbir zaman e, taviz vermeyen, disiplinli çünkü oradaki hani sonuçta kabu görevleri de aktarıyor yani işte e, nasıl bir yaşam sürdüğünü gayet disiplinli bir yaşam içerisinde. Bak o kadar umuttu ki düşünün işte bu kadar yıldır cezaevinde 12 metre karalik bir hücrede yani mesela bu çok önemliydi yani Marx e, yazdı ama son kitabını yazamadı. E, bu konuda ciddi bir yoğunlaşmam var. Sanırım Marx'ın yazmak istediği son kitabı ben yazacağım yani böyle bir yoğunlaşma var bunu da ilk defa sanki söylemiş oldum. Böyle bir ayrıntı da vardı. Yani içeride umudunu yitirmeyen, sorunun demokratik sisteminde çözülmesi için yoğunlaşan, dünya deneyimlerine kafasını yoran, siyaseti eldeki kısıtlı verilerle değerlendiren, analiz eden, çözüm yol ve yöntemleri arayan bir şey bizi umutlandırdı. Açık söylüyorum. Ben Ömer vekilimizin aktarımlarından sonra biraz daha umutlandım. Çünkü meselenin çok önemli bir tarafı, çok önemli bir aktörü hala geçmişte olduğu yerde duruyor. Türkiye'nin dinamikleriyle bu sorun çözülsün, Türkiye'de çözülsün, demokratik cumhuriyet zemininde çözülsün. Kürtlerin demokratik hak ve özgürlüklerini dile getiriyor. Bakın ayrımlıkçı bir orada şey yok, bir e, e, önerme yok. Kendi zemininde kendi aktörleriyle ikinci yüzyılda Doğru. Cumhuriyet'in demokratikleşmesiyle çözülme, çözülsün önerisi ya da düşüncesi bence çok kıymetlidir.